Herkese merhaba, ben fizyoterapist Feyzanur Şenel. Bugün sizler için denge rehabilitasyonunda orta ve ileri düzey egzersizler göstereceğiz. İlk egzersizimizle başlayalım. Şimdi ellerimizi omuz genişliğinde açtık. Hastamız başı sağa çevirecek. Sağ başınızı çevirin, sağ parmağa doğru bakın. Şimdi sağ parmağa bakarken başı sola çeviriyoruz ve sonra sol parmağa bakıyoruz. Aynı egzersizi yukarı aşağı olacak şekilde de yapabiliriz. Yukarıda başladık, başı aşağı indirdik. Her zaman önce baş, sonra göz. Bir diğer egzersizimizde yine iki parmağımızı getirdik. Sağ başımızı çevirip sağ parmağa bakıyoruz. Gözlerimizi kapatıp başımızı sola çevirdik. Açınca hemen sol parmağı bulmaya çalışacağız. Tekrar gözü kapattık, çevirdik, sağ parmak. Aynı egzersizi yine diğer düzlemde de yapabiliriz. Yukarıdan başlayalım. Başımızı biraz daha hareket ettirebiliriz. Gözümüz açınca mümkün olduğunca parmağı bulmaya çalışacağız. Şimdi vizüel egzersizlerle devam ediyoruz. Burada hastamız gözü siyah topa sabitleyecek. Arka planda biz turuncu olan topu hareket ettireceğiz ve turuncu topun hareketlerini fark etmesini isteyeceğiz. Bir ileriki aşamada hastaya turuncu topu size uzatacağım. Uzattığım yerden alın. Elim neredeyse bana oradan verin. Evet. Üçüncü aşamada, bu da artık yapabildiğinde rahat bir şekilde, tekrar siyah topa bakıyoruz. Ben size turuncu topu atacağım. Tutup tekrar bana atacaksınız. Haydi başlayalım. Evet. Sıradaki egzersizimizde yine takip egzersizi. Elimize topu aldık. Bir elden diğerine atacağız. O sırada gözümüz hep topta olacak. Başı hareket ettirmeden sadece göz sabit, evet baş sabit olacak şekilde de yapabiliriz. Bu egzersizi zorlaştırmak için hastayı ayağa alıyoruz ve yavaş yavaş yürürken yine topu takip etmesini istiyoruz. Sıradaki egzersizimizde raketle yapacağımız bir egzersiz. Topu raketle sektireceğiz. Göz hep topta olacak. Bu egzersizi zorlaştırmak için yürüme ekleyebiliriz. Şimdi yürürken mümkün olduğunca topu sektirmeye çalışalım. Şimdi ileri düzey egzersizlerimizden devam ediyoruz. Özellikle kalabalık ortamda rahatsızlık yaşayan hastalar için bu egzersiz. Hastamızı yumuşak zemine alıyoruz. Dik bir şekilde duracak, başını hiç eğmeden gözlerle A harfini takip edecek.
Şimdi A harfi yanıp sönecek. Yine gözlerle A harfini takip ediyoruz. Şimdi çıkan kelimeleri sesli bir şekilde söylemesini isteyeceğiz.
Sal, kar, fal, kör, dal, üst, düz, bir, sır.
Şimdi özellikle taşı tutması için ileri düzey bir egzersize geçiyoruz. Yine yumuşak zemine hastamızı alıyoruz. Hastamız omuzlar gevşek, başı dik bir şekilde açtığımız bizim senaryoya mümkün olduğunca gözleri sabit bir şekilde bakmaya çalışıyor. Daha sonrasında hastadan gözü tam karelerin çıktığı yere sabitleyip baş hareketleri yapmasını istiyoruz. Başımızı bir sağa bir sola çevirelim. Gözümüz tam hareketin başladığı yerde olsun. İleri düzey bir egzersizle devam ediyoruz. Hastamızı zeminimize alıyoruz, yumuşak zemine. Tüneldeki ışığı takip etmesini istiyoruz. Bu egzersizi zorlaştırmak için hastadan bir sağ bir sol ayağını kaldırarak yerinde saymasını isteyebiliriz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve merak ettiklerinizi yorumlarda sormayı unutmayın. Sağlıklı günler.